Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Bugün takvimler 18 Mart 2014'ü gösteriyor. Bundan tam 99 yıl önce Türk halkının kaderini değiştiren Çanakkale Boğazı'nda denizde ve karada neredeyse 10 ay süren savaşlar dizisi yaşanmış ve bu savaşlarda yaklaşık 213 bin Türk askeriyle 215 bin İngiliz, Fransız, Avustralya ve Yeni Zelanda askeri hayatını kaybetmişti.
Programımıza öncelikle hem İtilaf hem de İttifak devletlerinin ağır kayıplar vermesine yol açan bu savaşa nasıl gelindiği, İngiltere, Fransa, Almanya ve İtalya'nın neden böyle büyük bir savaşa hazırlandıklarını hatırlatarak başlıyoruz.
Savaş Bakanı Lord Kitchener ise ortak bir kara harekatının gerekliliğini savunuyordu. Sonunda ortak bir karara varıldı. Harekat için İngilizler 14 ve Fransızlar 4 zırhlı ayıracaklardı. Bunlara pek çok sayıda destek gemisi ve denizaltı eşlik edecekti.
Öte yandan gelişen savaş koşullarında Osmanlı Genelkurmayı bir başka cephede umutsuz bir harekata daha girişiyordu. Şubat 1915'te Mısır'da Kanal Harekatı başlatıldı. Bu harekatla Çanakkale'deki baskının durdurulacağı, Suriye'ye bir çıkarma girişiminin önleneceği düşünülüyordu. Bir umut da Sarıkamış yenilgisini unutmak ya da unutturmaktı.
Ocak ve Şubat 1915'te Cemal Paşa'nın kumandasında yapılan Süveyş Kanalı Harekatı, tarihe Osmanlı'nın savaş hedeflerine hizmet etmeyen bir macera, gereksiz can kayıplarıyla dolu büyük bir başarısızlık olarak yazıldı.
Çanakkale Savaşları her savaş gibi ardında kan, ölüm ve gözyaşı bıraktı. En iyimser rakamlarla 213 bin Türk, 215 bin İtilaf Kuvveti askeri olmak üzere toplam 428 bin kişi öldü.
Türk ordusunun Balkan Savaşı'nda zedelenen ve hatta yok olmaya yüz tutan prestiji kurtarılmış oldu. Ordu ve millet bu zaferin getirdiği moralle Kurtuluş Savaşı'na girebildi.
9 Ocak 1916'ya kadar süren çok kanlı ve çetin çarpışmalar içinde Çanakkale'de 33 bin askerlerini kaybettiler. Ama savaşın sonunda kendilerinin bir sömürge halkı değil, milli bir karakter taşıyan Avustralyalılar ve Yeni Zelandalılar oldukları duygusunu da kazanmış oldular.
Sevgili ve bir zamanlar mutlu ailem, Gelibolu cehenneminden hepinize merhaba. Ben bu mektubu size yazmak niyetinde değildim. Aslında ben artık kimseyle konuşmak, kimsenin yüzünü görmek istediğimden de emin değilim. Hem siz benim buraya cehennem dediğime bakmayın. Burası hakikaten güzel bir yer.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Yiğidim kan haber verdiler. Demirden döşeyip taştan serdiler. Yiğidim aslanım yurda sığar.